on sekiz Mart Çanakkale. Hüzünler, acılar, gözyaşları. Kiminin kocası, kiminin oğlu, kiminin babası. Genç yaşta vatan uğruna savaşa giden nice on beşliler. Akıllarında buz gibi havada çatışan Mehmetçiğimizi düşünen, cepheden mahrum kalan dedelerimiz. Yaptıkları her işte içlerinde bir burukluk taşıyorlardı. Odun keserken, hayvanlarına bakarken, kuyudan su çekerken. Ellerinden bir şey gelmiyor olması onların en büyük acısıydı. Askerlerin ihtiyacını gidermek için el emeği göz nuru örgülerini alıp yola koyulan, onlara bir çift çorabı dahi ulaştırmak için kilometrelerce zorlu yolu aşan ninelerimiz. Evlatlarının sorularına cevap bulamayan kadınların saklamaya çalıştıkları hüzün ve annelerimiz.
Duyduk, duymadık demeyin. Çanakkale'de savaşan kahraman askerlerimiz için yiyecek ve giyecek yardımı yapılacaktır. Yapılan yardımlar Cenab-ı Allah'ın inayetiyle zaferden sonra devletimiz tarafından geri verilecektir.
Vakit de bayağı olmuş hoca efendi.
Öyle ya, bayağı olmuş muhtar.
Adı ne ana? Ne getirdin bakayım?
Adım Ahmet, kızı Zehra. Askerim üşümesin diye üç çift çorap öreverdim. Gücüm ancak buna yetti evladım.
Sıradaki. Senin adın nedir bacım?
Adım Recep Emine. Benim kocamı da oğlumu da şehit düşürdüler. Hiçbir şeyim kalmadı benim. Şu battaniyeye gittim. Biraz eski ama kabul edersiniz.
Allah senden razı olsun bacım. Allah sana sabırlar versin. Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Allah yiğitlerimize de uzun ömürler verir inşallah.
Amin, amin, amin inşallah.
Hayırdır Elif'im? Ne yapıyorsun sen burada?
Mehmet'ime mektup yazıyorum Ayşe Ana. Üç aydır haber alamadım. Sağ mıdır? Yoksa şehit mi? Ona mektup yazıyorum. Gönderecek başka bir şeyim yok. Mehmet'im yaşıyorsa ve mektubumu okursa düşmanın karşısında dik duracaktır. Ve tez zamanda yanımıza gelecek.
Ne yazdın peki kızım?
Canım Mehmet'im. Mektubumun ardından tam üç ay geçti. Bizleri habersiz koman oldu. Her an senin ve silah arkadaşların için Rabbime dua ediyorum.
Ağlama kızım. Ağlama, elbet gelecek Mehmet gelecek, tüm Mehmetler ağlama.
Hadi Yusuf'um hadi toparlayan da kalkam gari.
Muhtar emmi, muhtar emmi. Bekle dur hele.
Buyur bacım. Ne vardı?
Bak muhtar emmi, benim bebeğimden başka bir şeyim yok. Elimden pek de bir şey gelmez, bunu sen de biliyorsun. Ama alsam versem sana bu battaniyeyi.
Hangi battaniyeyi?
Bu battaniyeyi.
Olur mu hiç bacım öyle şey? Bu bebecik ne yapacak?
Deme öyle. Deme öyle muhtar emmi. Ben bu bebeğin annesiyim, ben ısıtırım. Mehmetçik ne yapacak?
Ben alamam onu bacım.
Alacaksın muhtar emmi, alacaksın.
Alamam bacım. Bu bebecik ne yapacak?
Alacaksın muhtar emmi. Muhtar emmi alacaksın.
Ya hoca efendi, bizde böyle analar, böyle bacılar olduğu müddetçe bu Çanakkale geçilmez.
Geçilmez muhtar, geçilmez.
Mektup var, mektup var, cepheden mektup var. Ayşe Ana, Fatma Bacı, oğullarınız mektup yazmış.
Oku hele Hasan'ım. Tez, o, tez oku Allah aşkına.
Okuyacağım.
Hayatımın sebebi sevgili valideme. Arıburnu'nda ilk girdiğim muharebede sağ yanımdan bir İngiliz kurşunu geçti. Hamdolsun kurtuldum. Fakat bundan sonra gireceğim muharebelerden kurtulacağıma ümidim yok. Bir hatıra olmak üzere bu satırları yazıyorum. Dualarınıza muhtacız. Oğlunuz Mehmet Tevfik.
Es-salatu vesselam. Aleyke ya Resulallah.
Çalmış. Selamünaleyküm Elif kızım.
Aleykümselam. Hayırdır muhtar? Mehmet'imden haber mi vardır?
Var. Var emme.
Elif kim gelmiş? Deme muhtar. Deme. Mehmet'in yaşıyordu. Deme deme deme.
Başı sağ olsun kızım.
Mehmet! Kalk kızım kalk. Kalk Mehmet. Ay, ay. Kalk. Ay.
Ağlama Elif kızım, ağlama. Allah Mehmet'ini bundan sonra katında rızıklandıracaktır. Sana düşen ise bundan sonra en güzel bir şekilde sabır göstermektir. Bu sabrı göstermek zorundasın beben için.
Oğlum.
Sen de ağlama bacım. Allah, Allah onun mekanını cennet eyleyecek.
Mehmet, Mehmet.
O ölmedi. Allah'ın katında diridir o.